İyi günler arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 1 Nisan Pazartesi günü 2024. Fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızın içini görün siz de. Onca karanlıklardan sonra aydınlığa doğru çıkıyorsunuz. Adım adım hanenize bir mutluluk geliyor. Merdiven basamakları gibi mutluluğunuz artacak. Tık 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 yukarı doğru çıkıyorsunuz. Bir masanın başında tartışma mı yaşadınız? Sanki böyle ayağa kalkmışsınız masanın başında. Şurada böyle bir hararetli bir konuşma yapıyorsunuz. O size, siz ona bir şeyleri söylüyorsunuz. Büyük bir hesaplaşma var. Helalleşmeden sonra büyük bir artık içinizde bir nefes alma olacak. Her iki taraf içinde rahatlatıcı bir şeyler olacak. Helalleşmeler geliyor. Yani parasal konuda, manevi yönde, maddi manevi bir helalleşmeleriniz olacak. Sanki rüyadan uyanmış gibi olacaksınız. Sisteminiz var. Bir bayan yüzü çıkmış. Bir erkeğe sitem ediyor. Bütün borçları sanki benim üstüme bıraktın gittin gibilerinden. Bu iş ortaklıkla mı alakalı yoksa eşiniz miydi ya da karşı taraf değil miydi ama bir siteminiz var birilerine karşı. Böyle birilerini kullanmayı çok seven bir erkek yüzü çıktı. İşine geldiği zaman böyle çok güzel kullanıyor insanları. Maddi, manevi her konuda. Ü harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde Ü harfi olan bir kişi sizi aklından çok geçirmeye başlamış. Önünüzde büyük büyük bir kazanlar var. Bir yemekler dağıtılıyor gibi sanki.
Bir kişinin her dedi böyle karşınızdaki eşiniz mi, sevdiğiniz kişi mi, onun dediğini yapa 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 kendi ailenizden uzaklaşmış gitmişsiniz. Yani böyle bir sanki yasaklar koymuş gibi görüşmeyeceksin, etmeyeceksin. Onlarla telefonlaşmayacaksın, eve girmeyecekler. Yani çok şeyi önlerinize koymuş ve ailenizden kopmuşsunuz. Biraz vicdan azabı çekiyorsunuz. Yani doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye ama bu yasakların konması iyi bir şey değil. Hep huzur bozar bu yasaklar. Baş ağrılarından, sırt ağrılarından kurtuluyorsunuz. Üstünüzdeki stresler gidiyor, ferah kavuşuyorsunuz artık. Yani az çalışıp çok fazla bir paralar kazanacaksınız. Elini ağzına götürmüş böyle şaşkınlıkla bakan bir erkek yüzü çıktı. Olaylara sanki böyle bir şaşkınlıkla bakıyor gibi. Ne oradan vazgeçebiliyor ne buradan vazgeçebiliyor. Sanki bir erkek var, iki haneden de vazgeçemiyor. Yani o tarafa gidince vicdan azabı çekiyor, bu tarafa gidince özlüyor. Daha hala hatanın kendinde olduğunu göremeyen bir evli bir bayan var. Hatayı göremediği için ikinci defa nikah masasına oturmuşsunuz, artık üçüncüde artık devriliyor. Bitti. Yani ayrılacağını söylemiş zaten karşınızdaki kişi. Hiçbir sorumluluğunu yerine getirmemiş bir bayan yüzü. Kuş yuvadan uçmuş. Bitmiş artık. Yani ne sevgi kalmış ne saygı kalmış. Herkes kendi hayatına bakacak artık. Kısa kısa yollarınız var. İş konularında çok sağlam temeller atacaksınız. Koca bir dana çıkmış sanki önünüzde. Kısmetleriniz sanki böyle ayağınıza ayağınıza gelecek. Tam 3-4 kişi bir araya geleceksiniz, bir haneye bir ziyarete gideceksiniz siz. Bu bayramda ya da bayram sonra.
Sizi mutlu etmek için elinden geleni yapacak da bir erkek yüzü çıktı. Bayanlar için söyledim bunu. Sizi mutlu etmek için elinden geleni yapacak bir kişi var. Bir şeyleri kabul etmek istemeyen bir erkek yüzü çıktı. Belki bu sizsiniz, belki düşündüğünüz kişi. Karnınız burnunuzda ve orada terk edilmişsiniz. Bir şeyleri kabullenmek istemiyor. Bu dönemleri atlattığınız anda zaten o yıllar sonra da dönse siz ona kapılarınızı kapatacaksınız. Çünkü en zorlu dönemlerinizde şu an hiç kimse yok. Destek verecek kimse yok. Destek veren kimse yok. Ama bir fikriniz değişecek. Sanki 3-5 ay bekleyeceksiniz. Sonra farklı bir yol izleyeceksiniz siz. Çünkü bu kişi sorumlulukları almak istemiyor. Arattırsanız da arasanız da cevap vermeyecek. O çünkü doldurulmuş ve şişirilmiş. İyi gününüzde yanınızdaymış bu kişi. Kötü gününüzde yok. İki hane tek haneye düşüyor. Hane birleşimi var burada. Ya ailenizle bir araya geliyorsunuz ya da sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla da bir arada olabilirsiniz. Bir hanede bir toplanma var. Sürekli hep gergin olan bir kişi var burada. Gidiyor geliyor gergin, gidiyor geliyor gergin. Ağzından hiç iyi bir laf çıkmıyor bu kişinin. Şöyle tabağınızda görün. Ufaktan ufaktan bir şeyler bakmaya gideceksiniz siz. Bu hafta yani artık eve mi, arabaya mı, kıyafete mi, eşyaya mı ihtiyacınız var? Çarşı, pazar, her yeri dolaşacaksınız. Bir erkek sanki bir bayana evini sattırmaya çalışıyor gibi. Israr var orada. Hem de bu sizin eşiniz de değil. Bu eski eşten kalan bir evi sattırmaya çalışıyor yenisi. O evi sattığınız anda bir daha ev sahibi olmayacaksınız. Bu kişi de sizin yanınızda durmayacak.
Ama çok güzel böyle dediğini yaptırmak için tatlı sözleri söylüyor. Dediğini yaptırmak için. Sık sık bir arkadaşınız arayacak sizi. Görüşelim ya siz gelin ya biz gelelim diye. İşlerinizi birazcık yavaşlatacaksınız. Sanki işlerin altında ezilmiş gibisiniz. Kulağı gözü hala sizde olan birisi var. Şart koşuyor sanki. Siz bu kişiden ayrılmışsınız ama evlenmenizi kesinlikle istemiyor. Şart koşmuş. Hani ben gitsem de sen evlenmeyeceksin diye. Bir dediğinizi iki yapmayan bir kişi var karşınızda. Bir de sizi umursamayan bir kişi var. Umursamayan kişinin peşinde koşturmaya devam ediyorsunuz. Birisi burada bir engeli kaldıracak ama orada bir şaşıracaksınız. Aylar sonra bu engeli niye kaldırdı diye. Bir insan bir engeli neden kaldırır? Artık hani arayabilirsin ya da mesaj bekliyorum gibilerinden olur diye düşünüyorum ben. Barışma sinyalini verecek birisi. Her şeyi bir kenara atmışsınız, artık sağlığım iyi olsun başka bir şey istemiyorum diyorsunuz. Yani o kadar yaşadığınız çalkantılardan sonra yani sağlığınızın iyi olması için elinizden geleni yapacaksınız. Böyle bir küçük bir yere taşınacaksınız. Büyük bir yerden bir küçük bir yere geçiş olacak ama bu şehir dışı gibi sanki. Borçtan beli bükülmüş bir erkek yüzü çıktı. Beli bükülmüş, sanki ikiye bükülmüş. Yapmadığınız bir şeyle çok üstünüze gelmişler. Onları böyle birazcık Allah'a havale etmişsiniz. Yani yapmadığınız, görmediğiniz, söylemediğiniz her ne yaşadıysanız sizin haberinizin olmadığı bir şeylerle üstünüze gelmişler ama haklılığınız ortaya konacak ve aklanacaksınız. Sanki böyle kına gecelik bir elbiseler var. Kiralıyor musunuz, alıyor musunuz? Böyle kırmızı bir elbiseler çıkmış.
Genç bir erkek bir kısa boylu kilolu bir bayanın elini öpüyor. Yani burada bir tanışma olabilir. Ya da bu bayan o kişinin işini görmüş olabilir. Yani ya da bir para alışverişi olabilir. Ama bir böyle bir kısa boylu kilolu bir bayanın elini genç böyle 20'li 30'lu yaşlarda bir erkek elini öpüyor. Sanki bütün kapılar yüzünüze kapanmış gibi hissediyorsunuz ama o kapıların açıldığını, sonuna kadar açıldığını göreceksiniz. Ama ortak bir işin gitmeyeceğini de anlayacaksınız. Şu an ortaksınız ama ileride iyi gitmediğini anlayacaksınız ve yollarınızı ayıracaksınız siz kendi isteğinizle. Kendi kesenizi doldurmaya bakacaksınız. Zengin bir yerini bulmuş, kapağı oraya atmış birisi var. Yani hep güçlü bir kişi arayışında, hep güçlü bir kişi arayışında olmuş bir bayan yüzü çıktı. En sonunda aradığını bulmuş ama yaş farkı var. Rahata ermiş. Bir tarafa geçiş var burada. Kısa saçlı bir bayan. Kapınızın önünde saatlerce bekleyen biri var sizi sadece görebilmek için. İş yerinizin kapısından mı bekliyor? Evinizin kapısının önünde mi bekliyor? Ama saatlerce bir bekleyiş var orada. Büyük bir çaydanlık. Mutluluğunuz artacak. Şaşırtacak hediyeler gelecek size. Orada şaşkınlıkla bakacaksınız. Bir kere beni dinle diyen bir kişi var burada. Cesaretli bir şekilde karşınıza çıkacak ve beni bir kere dinle diyecek. Ama fırsatı vereceksiniz büyük bir ihtimal. Bakın kucağında bir köpekle size doğru gelen bir bayan yüzü çıktı. Kucağında bir köpek var. Eski dostlarınız sitem yapıyor size. Aramıyorsunuz, sormuyorsunuz, görüşmüyoruz, görüşemiyoruz diye.
Şaha kalkmış bir at çıktı. Altında da bir erkek yüzü çıktı. Bir ilk önce bir erkeğin muradı olacak, sonra bir bayanın muradı olacak. İşinizle alakalı elinizde bir ödüller var. İşinizden aldığınız ödülleri sanki birilerine gösteriyor gibisiniz. <coughs> Bir yere yıktırma kararı vereceksiniz. Bir dilekçe veriyorsunuz. Ya yenilenecek ya müteahhite veriyorsunuz. Ya kentsel dönüşüm. Ama bir dilekçeyle gidip veriyorsunuz. Eski bir yer yıkılacak. Sanki iş makineleri çıkmış. Bir gerginliğinizi atmak için üstünüzden bir yerlere gidip geleceksiniz siz. Hızlı hızlı bir yerlere gideceksiniz. Ondan sonra üstünüzdeki stres gidecek. Şöyle dokunsanız böyle bir bin bir tane şey söyleyecek gibi duruyor karşınızdaki kişi. Surat asık. Yani gergin olduğunu anlıyorsunuz karşınızdaki kişinin. Tekrar sizi hayata bağlayacak bir kişi var karşınızda. Bir ara umutlarınızı yitirmişsiniz, hayalleriniz suya düşmüş, hayal kırıklıkları olmuş ama sizi tekrardan hayata böyle bağlayacak, kendine aşık edecek bir kişi çıkacak karşınıza. Kahkahalar atacaksınız. Olgun bir bayan bir şeyler anlatıyor size. Kahkahalara boğulacaksınız. Elinizde çantalarla bir yere doğru gideceksiniz. Yani bir ziyaretiniz var. Ama bu kapalı bir yerde olan bir kişiyi ziyaretiniz var. İhtiyaçlarını bir süre götürüp götürüp getireceksiniz ama çok da uzun bir zaman yok size gelmesine, adım atmasına. Sizin o kadar çok seveniniz var ki ama o kadar bilmiyorsunuz o kadar çok seveniniz olduğunu. Size bir şey olacak diye de korkan korkan kişiler var. Seveniniz de çok ama birkaç tanesini eleyeceksiniz. Onları biliyorsunuz. Yani içinde hinayetlik olan kişileri.
Böyle kuaför dükkanı mı açacaksınız, berber salonu mu açacaksınız ya da ikisini bir arada mı yapacaksınız? İkiye bölünmüş bir dükkan var burada. Hızlandırmalı bir işleriniz olacak sizin. En zor zamanınızda sanki bir yere gitmeniz gerekmiş. Oğlunuzu mu kızınızı mı bırakacaktınız? Bakan olmamış, kabul eden de olmamış. Orada birazcık çok önemli şeyiniz iptal olmuş sizin. Manevi destekleri olan kişiler de çok fazla yok. Ama gücünüze güç kattıktan sonra kendi işinizi kendiniz gördüreceksiniz bazı şeylerinizi. Kimseye minnet etmeyeceksiniz. O günler geldi çattı. Güzel günler artık bu ayın içinden itibaren başlıyor. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.